Çağlar boyu sorulan bir soru. Evren çok büyük. Hayal edemeyeceğimiz kadar büyük. Sonsuz gibi görünen bu genişlikte yalnız olup olmadığımızı merak etmek kaçınılmaz. Milyarlarca yıldız ve gezegenle dolu. Her biri kendi hikayesini ve sırlarını barındırıyor. Dünya, yaşam barındıran tek gezegen olabilir mi? Yoksa evrenin başka köşelerinde de yaşam var mı? Antik astronot teorisi farklı bir bakış açısı sunuyor. Ya yalnız değilsek? Ya geçmişte dünya dışı varlıklar bizi ziyaret ettiyse? Ya dünya dışı varlıklar tarih boyunca dünyayı ziyaret ettilerse? Belki de piramitler ve diğer antik yapılar onların izlerini taşıyor. Ya belki de bazıları hiç ayrılmadıysa, aramızda yaşamaya devam ediyorlarsa? Aramızda yaşayan uzaylılar fikri yeni değil. Bu düşünce yüzyıllardır insanların hayal gücünü meşgul ediyor. Bu, bilim kurgu, komplo teorileri ve gece geç saatlerde yapılan sohbetlerin malzemesi. Peki ya dahası varsa? Ya bu teorilerde bir gerçeklik payı varsa? Ya gerçek kurgudan daha garipse? Ya düşündüğümüzden daha yakın ve daha gerçekse? Gezegenimiz, uyum sağlama sanatında ustalaşmış dünya dışı ziyaretçilere ev sahipliği mi yapıyor olabilir? Belki de onlar aramızda fark edilmeden yaşıyorlar. Bu olasılık hem ilgi çekici hem de rahatsız edici. Düşüncelerimizi ve inançlarımızı sarsıyor. Yaşamın kendisine ve kozmostaki yerimize dair anlayışımıza meydan okuyor. Evrenin derinliklerinde başka yaşam formları olup olmadığını sorguluyoruz. Ama bunu sadece bir fantezi olarak görmezden gelmeden önce bu olasılığı ciddiye almalıyız. Dünyamızı yıldızların ötesinden gelen varlıklarla paylaşıyor olabileceğimizi gösteren kanıtlara, teorilere ve baştan çıkarıcı ipuçlarına daha derinlemesine inelim. Belki de cevaplar düşündüğümüzden daha yakındır. Çok sayıda teori, dünya dışı varlıkların aramızda nasıl saklanıyor olabileceğini açıklamaya çalışıyor. Popüler bir fikir, görünümlerini istedikleri zaman değiştirmelerini sağlayan gelişmiş bir teknolojiye sahip olduklarını öne sürüyor. Bu teknoloji, onların insan formunu mükemmel bir şekilde taklit etmelerine olanak tanıyor. İnsan görünümlerini mükemmel bir şekilde taklit edebilen, toplumlarımızda fark edilmeden hareket eden varlıklar hayal edin. Bu varlıklar, günlük yaşamın bir parçası haline gelmiş olabilirler. Komşunuz, iş arkadaşınız, hatta yerel kahve dükkanınızdaki barista kılık değiştirmiş bir dünya dışı varlık olabilir mi? Başka bir teori, dünya dışı varlıkların dünyada fiziksel olarak bulunmadığını, bunun yerine olayları uzaktan etkilediğini öne sürüyor. Bu teoriye göre uzaylılar gelişmiş teknolojiler kullanarak dünyamızı izliyor ve etkiliyor olabilirler. Belki de insan benzeri formları dünyamıza yansıtmak için gelişmiş teknoloji kullanan kılık değiştirme ustalarıdır.
Bu teknoloji, onların fiziksel olarak burada olmadan bile varlıklarını hissettirmelerine olanak tanır. Ya da belki de algılarımızı manipüle etmenin, kendilerini duyularımıza görünmez kılmanın yollarını bulmuşlardır. Bu varlıklar, belki de zihin kontrolü veya hipnoz gibi yöntemlerle algılarımızı değiştirebilirler. Bazıları, dünya dışı varlıkların yüzyıllardır insan toplumuna entegre olduğunu düşünüyor. Bu teoriler, eski metinler ve dini hikayeler gibi kaynaklara dayanıyor. Eski metinlere, dini hikayelere ve tarihsel kayıtlara dünya dışı temasın kanıtı olarak işaret ediyorlar. Bu eski karşılaşmalar, bugün aramızda yaşayan yarı insan, yarı uzaylı melez varlıkların gizli bir soyuna yol açmış olabilir mi? Bu varlıklar, belki de insanlık tarihinin bir parçası olarak aramızda yaşamaya devam ediyorlar. Olasılıklar en az kendileri kadar büyüleyici. Bu teoriler, insan hayal gücünü ve merakını sürekli olarak besliyor. Ancak kesin olan bir şey var. Dünyada yaşayan, gözlerden uzak duran dünya dışı varlıklar fikri, hayal gücümüzü ele geçirmeye ve sonsuz spekülasyonları körüklemeye devam ediyor. Bu teoriler, insanlığın evrendeki yerini ve bilinmeyenle olan ilişkisini sorgulamasına neden oluyor.